Merhaba değerli izleyiciler, bugünkü eğitimimize hoş geldiniz. Bu eğitim All Flash adı altında sizlere SSD'ler ile çalışan Synology Enterprise serisinde FS modellerini tanıtmak istiyorum. Ürün gamımızı yüksek performanslı ürünleri ekleyerek genişlettik. Temel sorulardan bir tanesi ise All Flash modellerin gerekliliği neden gittikçe artıyor ve bu All Flash ile adlandırdığım ürün ailesi tam olarak nedir? Ayrıca ilk başta hard disk ve SSD arasındaki olan farkları sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Bu tür sorulara serimizin ilk bölümünde cevap vereceğim. Serimizin ikinci bölümünde ise Synology All Flash ürün gamı neler sunuyor ve FS serisindeki ürünler hangi senaryolarda kullanılabilir den ibarettir. Bu slaytta kısaca sizlere hard disk ve SSD aralarındaki farkı anlatmak istiyorum. Bu konuyla alakalı detaylı bir video hazırladık. Yukarıda bildirim kartından tıklayarak bu videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi kısacası SSD ve hard disk arasındaki fark nedir? Bir bu konuya göz atalım. Önce hard disk ile başlayalım. HDD Hard Disk Drive mekanik bileşenlere sahiptir. Veriler bir kol yardımıyla disklere yazılır veya aynı şekilde okunur. Bu mekanizma oldukça hassastır. Bu nedenle çalışma sırasında güçlü titreşimler veya sabit disklerin düşmesi bile hard disklerin ciddi şekilde arızalanmasına yol açar. Dolayısıyla kullanım esnasında çok titiz davranmamız gerekir. HDD'lerde okuma yazma hızı plakaların dönme hızına bağlıdır. Ev ve iş ortamında kullanılan diskler genelde dakikada 5400 ila 7200 devir arasında dönerler. Fakat yüksek performanslı disklerde ise dakikada 10.000 devire kadar dönebilirler. HDD'ler klasik 3,5 inç biçiminde veya daha küçük 2,5 inç biçiminde mevcuttur. 3,5 inç sabit diskler sunucularda veya masaüstü bilgisayarlarda kullanılır ve daha büyük depolama kapasitesi sunar. 2,5 inç sabit diskler genellikle dizüstü bilgisayarlara veya küçük harici cihazlara monte edilir. Küçük formatlarından dolayı bu disklere daha az bellek mili takılabildiği için mevcut kapasiteler 3,5 inç sabit disklere ulaşamaz. Gelelim SSD'lere. SSD Solid State Drive'ın kısaltılmasıdır. SSD kameralardan veya cep telefonlardan gelen SD kartlara benzer elektronik depolama ortamı kategorisine aittir. Burada veriler yüklü belleğe elektronik olarak yazılır ve okunur. Herhangi bir mekanik veya hareket eden bileşen bulunmuyor. Solid State ismi bu nedenden dolayı verilmiştir. Bu daha düşük hacim, daha düşük soğutma gereksinimlerine rağmen Daha hızlı erişim sürelerine yol açar. SSD kullanmak özellikle yüksek IOP'lara ihtiyacınız olduğunda mantıklıdır. Bu örneğin sanal makinelerin veya büyük veri tabanlarının kullanımı ile olur. Size kısaca hard disklerin ve SSD'lerin kullanıldığı ortamları göstermek istiyorum. HDD'lerde dosya sunucusu, yedekleme hedefi veyahut da arşivleme için genelde büyük kapasite gerektiren işlemlerde kullanılır. SSD'ler ise sanallaştırma gibi IOPS ağırlıklı uygulamalar içerisinde kullanılır. Demin de vurguladığım gibi. Ayrıca video düzenleme gibi hızlı okuma yazma işlemleri gerektiren işlerde kullanılır. Bu sağ tarafta da gördüğünüz gibi bizim beraber çalıştığımız bir müşteri bunu detaylı olarak DS620 Slim cihazını kullanarak sizlere anlatabilir. Bağlantıdan görebilirsiniz. Genel olarak depolama araçları depolama kapasitesi temelinde değerlendirilir. Saf depolama veya arşivleme amacıyla hard diskler bu hesaplamaya göre en uygun maliyetli çözümdür. Burada gördüğünüz gibi örnek olarak 4 TB'lık bir hard disk 200 dolar, yani terabayt başına 50 dolar ödüyorsunuz. 4 TB'lık aynı şekilde bir SSD aldığınız zaman toplam 800 dolar ödeyip terabayt başına 200 dolar ödüyorsunuz. Ancak performansın önemli bir rol oynadığı ortamlarda durum nedir? Bir kısaca göz atalım. Duruma kapasite tabanlı bir perspektiften değil de performans perspektifinden bakarsak nominal olarak görülen maliyet 4 TB'lık SSD 4 katı daha pahalı. IOPS bazında değerlere bakıldığında bu nominal olarak görülen yüksek maliyet aslında tam tersine denk geliyor. Ki burada gördüğünüz gibi hard disklerin 4 TB bir büyüklükte olan 150 IOPS'a sahip. Dolayısıyla IOPS başına 1.33 dolar ödüyormuş oluyorsunuz. 4 TB'lık bir SSD'ye baktığımızda 150 değil de 50.000 IOPS'a sahip. Dolayısıyla burada IOPS başına 0.016 cent ödemiş oluyorsunuz. Bununla birlikte reel olarak IOPS oranları bazında ölçülür ise hard disk SSD'lerden 80 kat daha pahalıya denk geliyor. Performansa ek olarak SSD'lerin diğer avantajları daha yüksek depolama yoğunluğu nedeniyle daha az güç tüketimidir. Çünkü daha az soğutma gereklidir. Her iki depolama teknolojilerinin son senelerdeki fiyat gelişimi de çok ilginç. SSD'lerde sert fiyat düşüşü devam etmekte.
Ve görünürde bunun da bir sonu yok. Şu anda en ucuz modeller gigabyte başına 8 ila 9 cent arasındaki bir fiyat izliyor. Normal hard disklerin fiyatları son zamanlarda aynı şekilde ilerlemekte. En ucuz sabit disk modellerin fiyatı hala gigabyte başına 2.4 cent civarındadır ve görülecek neredeyse hiç düşüş eğilimi yoktur. Bu yüzden hard disk ve SSD teknolojilerin nasıl gelişeceğini heyecan verici olmakla birlikte devam ediyor. Eğitimimizin ilk bölümünün sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Serimizin ikinci bölümünde ise Synology All Flash ürün gamı neler sunuyor ve FS serisindeki ürünler hangi senaryolarda kullanılabilir? Bu soruları bir detaylı olarak inceleyeceğiz. Hoşçakalın.